Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresine hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. CodeIgniter'da burada veri tabanı sınıfımız olan Active Record'a ilk girişimizi yapmıştık. Şimdi de bölüm 2'yi çekeceğiz ve Active Record'u bitireceğiz arkadaşlar. Bir örnek yapacağız. İşte nasıl bir örnek? Yani veri tabanımızda misal bir konu ekleteceğiz diyelim arkadaşlar. Ve daha sonra işte bu konuyu güncelleyeceğiz. Fakat bunu direkt şey üzerinden yapacağız. Kodlar üzerinden güncelleyeceğiz. Sonuç olarak yine bu dersimizde de Active Record'daki fonksiyonları işleyeceğiz. Şimdi ilk olarak Application Config Routes PHP'ye girerek buradaki default kontrolü blog adında bir kontrol olarak değiştireyim. Sonra kontroller dosyamda bir tane blog.php açarak bir kontrol dosyası oluşturayım. Daha sonra gerekli class'ımı oluşturayım. Class blog extends CI controller. Evet, bir tane index fonksiyon oluşturacağım ve buraya bir tane view çağıracağım. Benim bu formumun olduğu view olacak arkadaşlar bu. This load view diyeceğim ve buraya blog view diye bir view çağırıyorum arkadaşlar. Tabi önce bunu oluşturmam lazım. Views klasörü içinde yine bunu oluşturacağım. Açıyorum daha sonra. Normal HTML taglarımı giriyorum. Ve burada form taglarımı yazmaya başlıyorum. Form action diyorum, method diyorum, post, form. Tablolardan oluşan basit bir şey yapalım hemen. Cell spacing 5, table. Örneğin başlık olsun. Input type text, name'i de başlık. Bir de içerik alanımız olsun. İşte bu da text area. Text area rows 30 ya da 6, cols 50 olsun bakalım. Name'i de içerik olsun. Yine bir submit buton oluşturalım arkadaşlar. Gönder adında. Ve evet. Şuraya da bir de H1 ile şey yazabiliriz. Konu ekle diye. Şimdi bir localhost'umuza göz atalım dilerseniz.
Localhost. Evet, Türkçe karakteri olmaması için boğumsuza dönüştürüyorum. Türkçe karakterlerimi giderdim. Şimdi ben yazdığım zaman kontrol dosyamda bir fonksiyona gidecek bu. Index.php slash blog kontrolüm içindeki kontrol adlı fonksiyonuma gitsin örneğin. Şimdi bu kontrol fonksiyonunu oluşturalım arkadaşlar. Public function kontrol diyeceğim. Ve bir kontrol yapacağım. Eğer post edilmişse bu işlemi yapacağım. Edilmemişse de işlemi durduracağım. Script'in çalışmasını engelleyeceğim. Giriş yasak diyeceğim böyle. Daha sonra gelen değerlerimizi alalım. Başlık diyeceğim. This input sınıfı içindeki post fonksiyonumla başlığı ve aynı zamanda içeriği de kolay bir şekilde alıyordum bildiğiniz gibi. Geçen dersimizde bundan bahsetmiştik. Başlığımız ve içeriğimizi aldıktan sonra bir kontrol yapacağım. Başlık ya da içerik boş ise bir bilgi view'i çağıracağım arkadaşlar. This load view diyeceğim. Bilgi view diye bir view dosyası çağıracağım. Şimdi bunu oluşturayım hemen. Bilgi view.php. Yine normal HTML taglarımızı yazalım. Buraya PHP echo içerik diyeceğim. Buraya da PHP echo başlık diyeceğim. Eğer bir hata olduğunda bu sayfa gözükecek arkadaşlar. Burada şurada veri göndermem lazım bunlara. Veri diyeyim. Veri başlık. Hata oluştu diyelim. Ve veri içerik, biliyorsunuz dizi olarak gönderiyorduk bunu. Veri içerik diyeceğim. Lütfen tüm alanları doldurup öyle göndermeyi deneyin. Ve buraya göndereceğim. Else'i birazdan yapacağız. Şimdi boşluk kontrolümüzü bir test edelim. Yeniliyorum. Gönder diyorum. Evet, Türkçe karakter hatamızı bunda da giderelim. Tekrar açayım o view'i. Yok, bu değildi. Bilgi view. Bunu da boğumsuz olarak dönüştürelim. Ama yemedi. O zaman şuna bakalım. Blok. Bunu da bu şekilde değiştirelim. Şimdi yedi arkadaşlar. Evet, gönder dediğim zaman lütfen tüm alanları doldurup öyle göndermeyi deneyin dedi. Başlığımızı dolduralım. Deneme başlık diyeyim. Gönder diyorum. Yine aynı şey dedi. Bu bir deneme içeriktir diyeyim. Ve gönder diyeyim. Evet, gönderdi. Şu an buradayız arkadaşlar. Şimdi veri tabanı işlem yapacağımız için bir tane ne yapmamız lazım? Model dosyası yüklememiz lazım. Blog model adında bir model dosyası oluşturalım ve bunu çağıralım buraya.
Model. Hatta bunu oluşturmuşum daha önce. Şunu bir sileyim. Tekrardan oluşturayım ben. PHP taglarımı yazıyorum. Yine sınıfımı da oluşturuyorum. Class blog model extends CI model. Daha sonra burada bir tane fonksiyon oluşturalım. Function ne diyelim, kayıt adında bir fonksiyon olsun. Ve bu kayıta parametre olarak değerlerimizi göndereceğiz. Ve burada şu an print ile bir ekrana yazdıralım gelen değerleri. Normalde biliyorsunuz model katmanında echo ile işlem yapılmıyor. Fakat deneme amaçlı, yani geliyor mu gelmiyor mu diye deneyeceğiz. Dolayısıyla burada this load değil, pardon, this blog model içindeki kayıt fonksiyonumuza değerlerimizi göndereceğiz. Değerlerimiz nedir? Array içinde başlık ve içerik. Evet, bundan önce phpMyAdmin'e girip ne yapmamız lazım? Bu veri tabanını oluşturmamız lazım. Bizim veri tabanımızın adı neydi? Prototürk'tü arkadaşlar. Buraya konu diye 3 tane alana sahip konu, hatta 4 tane olsun. 4 tane alana sahip. ID'si, başlığı, içerik ve burası da tarih olsun. Auto increment primary key olarak belirleyeceğiz. Burası 225, burası text, burası da yine 225. Evet, kaydediyorum bunu. Artık veri tabanımızdaki alanımızı da oluşturduk. Şimdi tekrardan geri yapıyorum ve bunları gönderiyorum. Evet, şu an biz burada neyi görüyoruz? Model dosyasında yazdırdığımız print ifadesini görüyoruz. Yani model dosyamıza geliyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntım yok. Şimdi ilk olarak insert işlemi yapmamız gerekli. Insert'ü şöyle yapacağız. Dizi halinde göndereceğiz arkadaşlar. Mesela başlığı gelen değerlerdeki şöyle baktığımız zaman şöyle yapalım hatta önce. Echo değerler 0 diyelim bakalım arkadaşlar. Ne yazdıracak bize? Deneme başlık. Bir de nedir arkadaşlar? İçeriğimiz. O zaman şöyle yapabiliriz. Değerler 0 virgül içerik, bunun değeri de şuraya şunu unutmuşum. Değerler 1. Daha sonra ekle diye bir değişkene şunu oluşturuyorum. This db insert ve buraya arkadaşlar tablomuzun adı nedir, bizim tablomuzun adı? Konu ve gerekli değerlerimiz. Bu sayede bu şekilde daha doğrusu veri tabanımıza insert işlemi yapmış oluyoruz.
Şimdi eğer if ekle diyeceğim, başarılı bir şekilde eklenmişse return true olarak geriye bir true değeri döndürsün. Else return false döndürsün. Ve burada da nerede o? Burada, evet. Burada gördüğünüz gibi şunu bir değişken aktaracağım. Diyeceğim ki ne diyeyim? Kayıt diye bir değişken aktarayım ve if eğer kayıt başarılıysa, yani true değeri dönmüşse arkadaşlar, o zaman yine bilgi view'imi yükleyeceğim. Ama bu sefer farklı bir şey söyleyeceğim. Her şey başarılı diye bir başlık atalım. Ve veri içeriği de tebrikler, tebrikler, başarıyla veri konunuzu eklediniz diyeyim ya da konuyu eklediniz diyeyim. Ve daha sonra this load view diyerek bilgi view'imi buraya load ediyorum. View ve buraya da veri diyeceğim. Evet, else yani kayıt başarısızsa yine bu şekilde yapacağım. Hatta şuradakilerin aynısını alayım. Şöyle. Buraya hata oluştu. Konunuz eklenemedi şeklinde versin. Evet, şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım her şey yolunda gidecek mi yoksa fiyasko mu? Gönder. Tebrikler, başarıyla konuyu eklediniz dedi. Konuya bakıyorum ve evet, gördüğünüz gibi. Ama bir şey unutmuşuz burada. Nedir o da? O da tarihimiz arkadaşlar. Bunu da date dmy şeklinde kaydedelim ve tekrar gönderelim. Blok modelde bir hatam. Nerede hatam var benim? Ha, şurada şunu yapmamam lazımdı. Evet, tebrikler, başarıyla konuyu eklediniz dedi. Tekrar bakıyorum. Evet, bu sefer tarihim de gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntım kalmadı. Yani gördüğünüz gibi MVC kavramı, yani Model View Control kavramı aslında o kadar da zor değil. Burada yaptığımız işlem şudur arkadaşlar. İlk olarak kullanıcı View'dan bir veri gönderdiğinde nereye gidiyor? Kontrol dosyasına gidiyor. Burada kontrol dosyamız bizim blog. Kontrol dosyasında verilerimizi alıp kontrol ettikten sonra eğer uygunsa nereye gönderiyoruz? Model dosyamıza ve model dosyamızda veri tabanı işlemlerini yaptıktan sonra geriye bir değer döndürüyoruz. Ondan sonra tekrar kontrol dosyasına geliyoruz. Döndürdüğümüz değere göre yine view dosyasında bir işlem yapıyoruz ve bunu ekrana yazdırıyoruz. Yani aslında biz modelde ve kontrol dosyamızda asla echo işlemi ya da yazdırma işlemi yapmıyoruz. Yazdırma işleminin hepsini nerede yaptık arkadaşlar? View'larda yaptık. Gördüğünüz gibi o kadar da karmaşık değil. Şimdi bu fonksiyonumu kapatıyorum.
Public function güncelle diye bir fonksiyon oluşturacağım. Ve daha sonra burada yine bir model dosyamı buraya şey yapacağım. Çağıracağım. Yalnız burada da public function güncelle diye bir fonksiyon oluşturacağım. Bu sefer de verilerimi güncelleyeceğim arkadaşlar. Ve buraya yine this load model diyeceğim. Ne yapacağım? Blog modelimi çağıracağım. Ve daha sonra this blog model içindeki güncelle fonksiyonuma parametreler, değerler göndereceğim. Değerlerim şöyle olacak. Değerler diyeceğim. Yine array ifadesi içinde. Hatta hiç böyle yapmayalım. Direkt zaten güncellemeyi göstereceğim için size bu şekilde çağırıyorum. Ve burada işte güncelleyeceğim misal ne var arkadaşlar? İşte misal ID'si 1 olan konunun başlığını ve içeriğini değiştirmek istiyorum. Bunun için yine dizi şeklinde göndereceğim. Ve burada neymiş? Başlık. Bunun yeni değeri arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yeni başlık diyelim. Ve daha sonra içerik. Bunun da yeni değeri yeni içerik diyeyim. Ve daha sonra arkadaşlar burada ID'si 1 olanı belirtmem için bir where ifadesi kullanmam lazım. Ya şöyle kullanabiliriz. Bildiğimiz this db where id 1 ise deriz. Ya da update fonksiyonu içinde kullanabiliriz bunu. Böylesi daha güzel bence. This db içindeki update fonksiyonumuzu kullanıyoruz. İlk olarak buraya tablonun adı konu, daha sonra veriler ve daha sonra da eğer where koşulu koyacaksak buraya şöyle ya dizi halinde ya da direkt id eşittir 1 diyelim örneğin. Ve şimdi çalıştıralım ve bakalım. Şöyle bakalım. Aa, pardon. Biz burada şunu çağıracağız. Güncelle. Nedir? Burada bir sıkıntımız çıktı blog model dosyamızda. Ha, güncelle şöyle bir şey yok. Doğru. Ve burada da bir hatamız var. Şöyle düzeltelim arkadaşlar. Burayı dizi olarak gönderelim. Yani ID'si 1 olan diyelim ve yenileyelim. Şu an herhangi bir hata almadım. Ve gördüğünüz gibi ID'si 1 olan benim neyim? Verim güncellendi. Fakat Türkçe karakter hatam var. Onu da şu şekilde halledeyim. Şimdi tekrardan yeniliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ne yapmış oldum? Bu şekilde güncelleme işlemi yapabiliyorum. Örneğin 2 numaralı ID'deki veriyi de güncelleyeyim. Şöyle şurada tabii güncellemem lazım. Evet, gördüğünüz gibi bunu da başarılı bir şekilde güncelledim. İşte güncelleme aslında bu kadar kolay arkadaşlar. Bir de neyi görelim sizlerle? Public function sil diye bir fonksiyon oluşturacağım. Ve daha sonra bu verileri nasıl sileceğimizi görelim. Bu da çok basit arkadaşlar. This db delete fonksiyonumuzu çalıştırıyoruz. Tahmin edebileceğiniz gibi. Burada tablomuzun adı konu. Daha sonra array id'si mesela 1 olanı sil. Ve şöyle yapalım, hatta sil eşittir diyelim. Ekrana bir şey yazdıralım bari. Gerçi model katmanında yazdırılmaz ama biz nasılsa şu an bir şey yapmıyoruz. Veri silindi diyeyim. Hemen bakalım. Bu güncelli oldu, pardon. Biz ne yapacağız? Sil fonksiyonumuzu çalıştıracağız. Page not found dedi. Ha, tabii şurada nerede? Burada aynı şekilde şunu kopyalayayım. Sil fonksiyonumuz olsun. Burası da sil olsun. Şimdi yenilediğim zaman veri silindi dedi. Bakalım silinmiş mi? Gördüğünüz gibi 1 numaralı ID'ye sahip verim ne oldu? Silindi arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi return true deyip burada da ona göre yine işlem yaptırabilirdim arkadaşlar. Şimdi birkaç şey daha göstereyim ve bu dersimizin sonuna gelelim. Mesela tabloyu boşaltmak istersek iki fonksiyonu kullanabiliriz. Ya empty table ya da truncate. O truncate diye okunuyor. Nasıl okunuyor tam emin değilim. Mesela this db hangi tabloyu boşaltacağız diyelim. İşte konu tablosunu boşaltacağız. Empty table deyip konu dersem ve burada yenilersem bu tablonun boşaltıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Ve şöyle baktığımız zaman da yok. Evet. <coughs> Bir de diğerini görelim. Empty table yerine truncate. Bu da mesela yorumları boşaltalım. Evet, gördüğünüz gibi komple boşalttı. Bu dersimin sonuna geldim arkadaşlar. Umarım bu dersimde de size bir şeyler öğretebilmişimdir. Bir sonraki CodeIgniter dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik kolay gelsin.